Bir şehidimizin ahını dünya kaldıramaz. Kesinlikle dünya. Bırakın bütün şehitlerimizi. Burası neresi? Adana İnönü Caddesi. Ben burada 5 yıl önce söylediklerimin hepsi zuhur ediyor mu? O günden bugünler, depremler, felaketler dünyanın kıtlığı. Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetindedir. Buğdaya başa şehitlerin hürmetine verir. Siz peygamber olsanız dahi bir şehidin ahını alsanız Cenab-ı Allah sizi peygamberlikten atar. Peygamberler tebliğ, dinimizin tebliği için gelirler, yol gösterirler. Ama şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetinde olduğu için direkt öfkeyi üstünüze çekersiniz. Bunu bilen Süleymancı cemaati Alanya'da, iyi dinleyin, batıdan doğuya gittim. Geri zekalılar askerleriyle beni Alanya'da öldürmeye çalışıyorlar. Sonra hiç alacakları yok burada. Tutuyorlar askeriyeyle etrafımızı çeviriyor. Ellerinde Kur'an, salavatlar eşliğinde mescidi kirletecekler. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilsin de zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin. Çarpılırız korkusuyla millet de garip garip bakıyor lan bu hocalar ne yapmaya çalışıyor. Ve bugün bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı veren soytarlar aranızda mübarek olanlar, devletin resmi kurumlarının bütününü kullanan. Siz Alanya, Adana, Hatay ilçesine operasyon yapacaksınız ama çok geç kalmış olacaksınız. Burayı yağmaladılar. Adana'da 4 yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi bir çırpıda yağmalattılar. Süleymancı cemaati İsrail'e çalışıyor başları. Amerika İsrail'e. Peki devletin birimlerini kullanırken devletin kendisi nerede? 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 Hangi cehennemin dibinde? Ülkeyi yok edecek olan, bu vatanın evlatlarının katliamını yapacak olan bu hainler seferber olmuşken devletin biriminde devlet nerede? Devletin üst düzeylerindeki insanların birçoğu beni tanıyor. Siirt Silo'dakiler tanıyor. Birçok alim, şeyhler tanıyor. Nasıl oluyor burada bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz ediyorum da bir taraftan MHP, bir taraftan CHP, bir taraftan PKK, bir taraftan AKI, bir taraftan PAK'ı vahşi yaratıklar gibi savcılık, emniyet dahil burayı yağmalamak için. Niye? Niye? Ya siz akıl sağlığınız gerçekten yerinde değil ha. Bir servet harcayıp burayı yağmaladınız. Yarın hepiniz eşek gibi ağıracaksınız. Mübarek Ramazan ayı, matem ayı. Şehitlerimizin ahını alıp ahını alacaksınız. Sonra Cenab-ı Allah'ın rahmetini bey. O zaman hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Bugün dünya yük yükleniyor. Bilim adamları alarm verecek. Türkiye'deki adamı da 3 kuruş için öldürmek istediğiniz ortaya çıkacak. Yahu yerin dibine soktunuz bizi, bütün dünya aleme rezil rüsvan ettiniz.